Azerbaycan yönetiminin Karabağ'daki Ermeni nüfusun temsilcileriyle ikinci görüşmesi Hocalı'da yapıldı değerli izleyiciler. Bu önemli ayrıntının detaylarını öğreneceğiz şimdi. Aynı zamanda Azerbaycan Karabağ'daki topraklarını da özgürlüğüne kavuşturdu. Karabağ'da kalmak istemeyen Ermeni siviller Hankendi ve Ağdere'den çıkış yaparak Ermenistan'a gidiyor. Bu süreçte Azerbaycan Ermeni sivillerin her türlü ihtiyacını da karşılıyor. Ayrıntıları bir kez daha Laçın koridorunda bizi bekleyen haberci arkadaşımız Damla Bürçeler'den öğreneceğiz. Damla, bir kez daha kameralarımız Azerbaycan'da, tam da koridorun bulunduğu Laçın bölgesinde, söz sende.
Mustafa, Laçın yolundayız şu anda ve aslında günlerdir burada devam ediyor o çıkışlar. Azerbaycan devleti dedi ki burada Karabağ topraklarında, yani Azerbaycan topraklarında dilediğiniz istediğiniz gibi yaşayabilirsiniz dedi Ermeni sivillere. İsterseniz de Ermenistan'a gidebilirsiniz. İşte bu konvoy Ermenistan'a gitmek isteyen sivillerin konvoyu. Karabağ'dan çıktılar ve Ermenistan'a doğru hareket ediyorlar. Şöyle bir şey var tabii ki burada. Bu konvoyda Azerbaycan askeri ordusu buradaki sivillerin her türlü insani ihtiyacını karşılayarak, cevap vererek gönderiyor onları. Ne isterlerse, nasıl sorunları varsa onları dinleyip onlara cevap vererek gönderiyorlar. yirmi dört saat boyunca tabii devam ediyor bu konvoy ve bu konvoyda geceleri, sabahları yaşlılar, çocuklar neye ihtiyaç duyuyorlarsa Azerbaycan askeri buna anında karşılık veriyor ki zaten bir toplantı sonrası Ermeni tarafından bir istek vardı, insani yardım isteği. Bu insani yardım isteğine hemen karşılık vermişti Azerbaycan devleti ve insani yardım tırları Ağdam'dan Hankendi'ye yola çıkmıştı. Şimdi de Hankendi'den, Ağdere'den gelen siviller burada Laçin yolu üzerinden Ermenistan'a doğru gitmeye devam ediyorlar. Bu yol aslında onlar için açıktı. Şu anda bulunduğumuz yol değil, hemen bir alt çaprazında Laçin koridoru denen o yolda e, kapatıldı. Neden kapatıldı? Ermeni silahlı grupların saldırılarının devam etmesi, Karabağ topraklarından çıkmaması, silahları bırakması, anayasal düzeni ihlal etmesinden sonra bu yol kapatılmıştı ve şimdi o anti terör operasyonu kapsamında sonrasında bu yol açıldı. Silahlı gruplar çekildi, silahlarını bırakıyor ve bir taraftan da Karabağ topraklarından gitmek isteyen Ermeni siviller gidiyor, müsaade ediliyor. Gördüğünüz gibi Azerbaycan askerinin nezaretinde. Dediğim gibi varsa bir ihtiyaçları karşılanıyor, yönlendiriliyor ve daha sonra Ermenistan topraklarına geçiş yapıyorlar. Nerede o topraklar şimdi? Onu gösterelim aslında. Cenk Şenoğlu size göstermeye çalışsın. Çok da yakın bir noktadayız. Çünkü hemen bu Azerbaycan noktasından çıktıktan sonra iki yüz metre sonra Rus Barış Gücü'nün de bir aracı var orada. Arka tarafında da Ermenistan'ın giriş noktası, bayrağı ve buradan çıkan araçların oluşturduğu konvoy görüyorsunuz. O konvoy işte Karabağ'dan çıkan, Karabağ'da yaşayan Ermeni sivillerin Ermenistan'a, Erivan'a doğru gidişlerini gösteren o görüntü, Laçin yolu üzerindeki o görüntü ekranlarınızda. bin dokuz yüz doksan iki yılını hatırlıyoruz. Maalesef hatırlıyoruz. Burada yaşayanlar da, bunları yaşayan askerler de bunu hatırlıyor, siviller de bunu hatırlıyor. Zulümle, işkenceyle çıkarılan Azerbaycan Türkleri, Hocalı'dan özellikle bu yolları zorlukla giden, karda, kışta, kıyamette bir ekmek bulamayan Azerbaycan Türkleri. Şimdi onlara dediler ki gelin isterseniz Azerbaycan vatandaşı olarak yaşayın burada huzur içinde, ya da istemiyorsanız Ermenistan'a doğru işte böyle bir yol hazırlandı onlar için. İhtiyaçları da karşılanıyor. İnsani yardım düzeyinde gereken de yapılıyor. Onlar burada rahat bir şekilde Karabağ topraklarını bırakıp terk edip Ermenistan'a doğru, Erivan'a doğru yola çıkıyor. Binlerden bahsediyoruz. Henüz resmi bir rakam açıklanmadı yetkililer tarafından. Ne kadar kişi çıktı henüz net bir rakam yok ama iki gündür burada yoğun bir kalabalık var. Zaman zaman durduruluyor elbette bu kalabalık iyice yoğunlaşmasın ve orada sıkışma olmasın diye. Azerbaycan askeri burada sistemli olarak çıkışlarını sağlıyor. Zaman zaman bu konvoy duruyor. İlerleme tamamlandıktan sonra konvoyun ilerleyişine tekrardan izin veriliyor Azerbaycan askeri tarafından. Ama tabii tarih tekerrür ediyor, tam tersi. Yaşadıklarını yaşatmıyor burada yaşayan askerler. Yaşadıklarını yaşatmadan onları kendi topraklarına gönderiyor. Karabağ toprakları, aslında burada yaşayan, röportaj yaptığımız, konuşabildiğimiz Ermeni sivillerde bir amcamız şöyle bir şey söyledi. O da ekranlarınıza gelecektir bir süre sonra. Benim bütün dostlarım Müslüman dostlarımdı. Biz, sizler, siz gençler bir dünya kurun, bir birlik olun da herkes mihriban yaşasın, birlikte yaşasın, güzel yaşasın dedi. Buradaki askerlerden hiçbir sorunumuz yok. Bizlere iyi davranıyorlar, iyi gönderiyorlar dedi. Bu cümleler genellikle onların dilinde, özellikle eski, çok eskilerimiz, eski topraklar.
Burada yıllarını, ömürlerini geçirmiş insanlar, dip dibe yan yana yaşayan insanlar bunu canı gönülden, yürekten dile getirebiliyor ki aslında dilleri de artık onlar da Azerbaycan Türkçesi konuşuyor. Çünkü yan yana yaşadılar yıllarca Karabağ topraklarında, kimse onlara ses çıkarmadı tabii ki. Huzur içinde yaşadılar. Onlar aynı dili de konuşmaya başladılar bir süre sonra. Burada geçen Ermeni sivillerin birçoğuyla biz Türkçe konuştuk. Türkçe de biliyorlar, Azerbaycan Türkçesi de biliyorlar. Ama bundan sonraki süreçte onlara müsaade edildi. Bir tercih hakkı sunuldu ve bu tercih hakkı sonrasında Karabağ'dan Hankendi ve Ağdere'de yaşayan Ermeni siviller, Ermenistan'a geçmek isteyen sivillere şu anda o kapı açıldı ve yirmi dört saat boyunca burada Azerbaycan askeri görev başında ve onların geçişini sağlıyorlar düzenli bir şekilde. Yürüyemeyen, sıkıntı çeken, hasta olan yaşlı vatandaşlara yardımcı olunuyor, yol gösteriliyor zaman zaman. Yine çocuklar için onlar sorun yaşamasın diye yardımcı olunuyor ve bu geçişler hala bu tarihi noktada aslında Laçın, Laçın, Laçın diyoruz. iki bin yirmi yılında işgalden azat olundu dedik, kurtarıldı dedik. Şimdi o yol tarihi bir geçişe şahitlik ediyor. Bizler de şahitlik ediyoruz ve Ermenistan, Ermeniler, Karabağ'da yaşayan Ermeniler Ermenistan'a doğru geçiş yapmaya devam ediyor.